Merhaba, biraz şaşırtıcı gelebilir ama oyun oynamayı fark ettiğiniz üzere çok seviyorum. Piyasaya yeni gelen bütün oyunları, bilgisayarımın desteklediği bütün oyunları, tamam, bilgisayarımın desteklediği ve bedava olan bütün oyunları oynuyorum. Bedava olmayanları ise YouTube'dan izliyorum çünkü param yok ve hiçbir zaman sahip olamayacağım bir şey için çabalamak nedir bilirsiniz. Bir gün artık buna bir son vermem gerektiğini fark ettim ve torrent indirdim. Orada da başta her şey güzeldi ama bir yerden sonra bilgisayarımda ufak bir anormallik fark edince o fikirden de vazgeçtim.
Lan iyi misin? Ölme dur, ölme.
Ve tekrardan YouTube'a girdiğimde kendi mobil oyununu yapan birisinin videosunu gördüm. Ve ben neden kendi mobil oyunumu yapmıyorum diye düşündüm. Çok basit. Çünkü ne o kodlama becerisi ne de o işe girişecek göt var bende. Yani bu videoyu çekme nedenimi anlamışsındır diye düşünüyorum. Bu video nasıl kendi oyunumu yaptığım, daha doğrusu yapmaya çalıştığım hakkında. O yüzden çayını kahveni kap gel, geriye yaslan ve videonun keyfini çıkar. Başlıyoruz. Beni tanıyanlar yazılım bölümünde okuduğumu bilir ve ona rağmen kod yazamıyorum. Yani hiçbir zaman da yazamadım. Ve kodlamayla bir gram alakam yoktur. Hatta kod denen şeyden nefret bile ediyorum. Kod satırları görünce sanki birisi klavyeye götüyle oturmuş da kodlama denen eleman ortaya çıkmış gibi düşünüyorum. Kendi oyunumu yapma fikri güzel evet ama benim bunu basit bir fikirden öteye taşımam lazımdı. Öncelikle yapacağım oyunu hangi kodlama platformunda yapacağıma karar vermeliydim. Bir sürü seçeneğim vardı ama hiçbirinde bir bilgim olmadığını hesaba katarsak seçim o kadar da önemli değildi. O yüzden platformu belirlemek fazla zorluk çıkarmadı. Bastım. Hadi oğlum şansı 8. Oo, bu program ne lan? Aslında yalan yok, uygulamayı birazcık araştırdım ve en basitleri buydu. Çünkü arayüzü kolay ve internette Godot'la ilgili iyi videolar var. Kabul edelim. Bir hafta gibi bir sürede Elden Ring veya yeni bir GTA oyunu yapamayacağım için bu oyun basit mekanikleri olan 2D platformer bir indie oyunu olmalı. Oyunun konusunu belirlemek yalan yok. Birazcık zorladı ama sonunda kararımı verdim. Oyun orta çağda geçen bir oyun. Ana karakter kralın kayıp hazinesini bulmak için hiç kimsenin girmeye cesaret edemediği ormanın derinliklerine inecek ve karşısına çıkan ölü canavarlarla savaşacak. Kısacası bizim iskelet öldürmemiz, altın toplamamız ve hayatta kalmamız gerek. Bu işe giriştiysem önce bu türe hakim olmam lazım diye düşündüm. O yüzden bu türün en iyi oyunu olan Terraria'da 1-2 saat vakit geçirmeye karar verdim. Ama ufak bir aksilik çıktı ve... Oyunu bir haftadır aralıksız oynuyorum. Yatıp kalkıp sadece Terraria oynuyorum. Hani Terraria'ya neden girdiğimi unuttum. Terraria'da gerekli infoyu topladıktan sonra oyunumu yapmaya başladım. Bir oyuna girdiğinizde sizi ilk olarak bir menü karşılar. Bu menüde ayarlara veya oyuna geçiş yapabilirsiniz o butonlara tıklayarak falan işte. İlk işim o menüyü yapmak oldu. Menünün arkasına hareket eden bir arka plan da ekledim. Videodaki adamın yaptığı şeylerin aynısını yaptığımı hesaba katarsak fazla zorluk çıkarmadı. Ha evet, level tasarımı da yapmak lazım. Level tasarımı için bir sürü seçenek vardı ve açıkçası seçmekte çok zorlandım. Ama eski bir dost sayesinde bunu da kolayca hallettim. Level'e bir şey eklemek sandığımdan daha zordu. Ama bir şey ekledikten sonra diğer şeyler fazla zorluk çıkarmıyordu. Hatta aksine aklınıza ne geliyorsa yapabiliyordunuz. Her şey güzel görünüyor olabilir ama bir şey dikkatinizi çekmiyor. Daha doğrusu çekemiyor.
Level bir tık boş sanki. Evet, bizim yönlendirebileceğimiz bir karaktere ihtiyacımız var. Ve bunun için internetin derinliklerine girip birazcık oyun asetleri çaldım. Bilmeyenler için aset finansal muhasebede bir varlık, bir işletme veya ekonomik bir varlık tarafından sahip olunan veya kontrol edilen herhangi bir kaynaktır. Pozitif ekonomik bir değer üretmek için kullanılabilen maddi veya maddi olmayan herhangi bir şeydir. Yani mal. Oyuna bir tüccar bir de gece gündüz döngüsü ekleme fikri geldi aklıma. Çünkü düşmanları daha rahat öldürebilmemiz için tüccardan bir şeyler satın almamız lazım. Satın almak için parayı daha öldürdüğümüz düşmanlardan veya direkt yerden falan elde edeceğiz. Bir de gün sayıcı ekledim çünkü gece gündüz döngüsü varsa hani gün sayıcı falan yani neden olmasın. Yani. Daha sonra oyuna her 20 günde bir gelecek olan sağlam bir boss ekleme fikri geldi aklıma. Ama ondan önce oyuna düşman eklemem lazım ve eklediğim düşmanların bize vurabilmesi lazım. Sorun şu ki ne zaman düşmanın bize vurmasını sağlayan kodu yazsam uygulama hata veriyordu ve her ne kadar araştırsam da bunun bir çözümünü bulamadım. 40 tane hata yiyip hepsini düzelttiğim halde tekrar tekrar hata yiyince videonun bu kısmını şimdilik es geçmeye karar verdim. Çünkü daha fazla sinir hücrem kalmadı ve kodumun canavarları şu an inşaat izleyen dayılar gibi izliyorlar sadece. Eğer bu videonun sınırlarımı ne kadar zorladığını merak ediyorsanız
Hadi oğlum bak. Hadi sevindir. Abi bak. Bak evde birileri var, bağıramıyorum. Ana çocuğu, adamın yazdığı şeyin aynısını yazmadım mı zaten? Ne diye ben de kendimi sikeceğim şimdi. Allah çarp.
2 aydır bu video üzerinde düşünüyorum ve henüz 5 gündür bu video üzerinde çalışıyorum. Ve 5. gün oyunuma ilk güncellemesini getirdim. İlk olarak level tasarımı hoşuma gitmediği için haritayı birazcık da büyütmeye, arka planı değiştirmeye ve detaylandırmaya karar verdim. Sonuç olarak bu şey her neyse istediğim şekilde gelişmeye birazcık devam ediyor. Ama bu şeye oyun diyebilmek için daha çok uğraşmam lazım. Ama ben şimdiden bütün enerjimi harcadım. Tekrarlamaktan sıkıldım, siz de büyük ihtimalle duymaktan sıkıldınız. Ama kod yazmayı bilmediğim için bir hatayla karşılaştığım zaman ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. Çünkü benim karşılaştığım hata videoyu izlediğim adamda olmuyordu. Buraya kadar yaptığım tek şey videodan gördüğüm şeyleri birebir geçirmek ve ona rağmen anlam veremediğim bir yerde anlam veremediğim bir sürü hatayla karşılaşmak. Yani bu dürüst olayım. Videoya başlamadan önce aslında yapması kolay olur falan diye düşünüyordum. Hani hemen hallederim, 2 haftayı video yayınlarım falan diye umuyordum ama bu kodlama denen lavuğun benden üstün olduğunu unutmuşum. Ve geriye kalan günleri de internette hataları nasıl düzelteceğime bakarak ve hataları düzeltemeyerek harcadım. Ve ona rağmen oyun çalıştı. İşte karşınızda kendi oyunum demek isterdim. Ama maalesef ki ufak bir talihsizlik yaşandı.
Hayır, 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 hayır. Ananı, avradını, hayır. Level gitti, hayır. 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 Ananı.
Ve o olaydan sonra kendime gelmem birazcık sürdü. Bir sürü yol denedim gerçekten çözmek için. Bir sürü dilde araştırma yaptım. Rusça, İngilizce, Türkçe ve hatta İspanyolca. Ama onca uğraşa rağmen olmadı. Ondan sonra geriye tek bir çare kaldığını fark ederek yaptığım oyundaki her şeyi ama tamamen her şeyi videolarını izlediğim elemana göre yaptım. Önceden karakter, level tasarımı falan filan işte bazı kodları falan kendime göre ayarlıyordum ama bundan sonraki her şeyi bu adama göre yapmayı planladım ve bu ekstradan 2 haftamı aldı ama öyle ya da böyle sonunda bana ait olmayan oyunumu bitirdim.
Ve bu süreçten ne anladığımı sorarsanız yeni şeyler denemek kendini keşfetmenin en iyi yoludur. Belki kodlama benim için değil ama sizin için olabilir. Bazen deneyip başarısız olmak hiç denememekten iyidir ve her düşüş yeni bir başlangıcın eşiğidir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.